Evet arkadaşlar, şimdi geldik cümle türlerinin son konusuna, cümlede yapı. Zaten en önemli kısmı da burası. Cümlede yapıda birinci bileceğimiz durum ne? Basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle olmak üzere dörde ayırıyoruz. Şimdi basit cümle derse neye bakacağız? Arkadaşlar ben cümle türlerinin başına şöyle bir şey dedim. Yüklemin bulunduğu kısma ben ne diyecektim? Temel cümle veya temel yargı. Yüklemin dışında bulunan fiil veya fiilimsinin bulunduğu kısma yan cümle. Sadece fiilimsinin bulunduğu kısma ise birleşik cümle. Basit cümlenin tanımı şu arkadaşlar. Tek yargıdan oluşan, tek yargıdan oluşan cümlelerdir. Yani yüklemi bulunacak, yüklemin dışında fiil veya fiilimsi olmayacak. Yüklemin dışında fiil veya fiilimsi yoksa sen buna ne diyecekmişsin? Basit cümle. Misal, şurası benim cümlem. Burada benim neyim olsun? Yüklem. Yüklemin olduğu kısma ben ne diyordum? Temel yargı veya temel cümle. Yapacağın tek şey şu. Eğer sana basit cümle ya da birleşik cümleyi sorarsa yüklemi parmağınla kapat. Yüklemi kapat. Yüklemin dışında fiil veya fiilimsi yoksa sen buna ne diyecekmişsin? Basit cümle. Sadece bu. Misal. Bugün beni çarşıda hızlıca aldı. Şimdi gelin bakalım arkadaşlar. Bunun yüklemi ne? Aldı. Aldı yüklem oldu mu? Peki yüklemin olduğu kısma ben ne diyordum? Temel cümle. Yapacağın tek şey şu. Yüklemi kapat. Yüklemi kapattım. Fiil veya fiilimsi mi? Hayır. Fiil veya fiilimsi mi? Hayır. Çarşı fiil veya fiilimsi mi? Hayır. Hızlıca fiil veya fiilimsi mi? Yok. O zaman yüklemin dışında fiil veya fiilimsi bulunmadığı için sen bu cümleye ne diyecekmişsin? Basit cümle. Vallahi başka bir şey yoktur. Sadece bu. Yüklemi bul, yüklemi kapat. Yüklemin dışında fiil fiilimsi varsa birleşik. Yüklemin dışında fiil fiilimsi yoksa basit. E peki aldı yüklem. Yüklemi kapattım bugün. Fiil fiilimsi değil, fiil fiilimsi değil, fiil fiilimsi değil, fiil fiilimsi değil. O zaman sadece temel cümleden, temel yargıdan oluştuğu için ben buna ne diyecekmişim? Basit cümle diyeceğim. Tek yargıdan oluşan, tek bir yargı ifade ediyorsa, içerisinde fiil veya fiilimsi yoksa ben buna basit cümle diyeceğim. Şimdi geldik birleşik cümleye. Arkadaşlar yüklemin adı neydi? Temel cümle. Şimdi dikkatçe bak. Şurası benim Yüklemim. Diyor ki yüklemin dışında fiil veya fiilimsi varsa sen buna ne diyecekmişsin? Birleşik cümle. Şimdi arkadaşlar dikkatçe bak. Bir örnek, basit bir örnek veriyorum. Bak, yüklemin dışında yan cümle olacak. Yan cümle olacak. Yüklemi kapatacaksın. Yüklemin dışında fiil fiilimsi bulursan buna ne diyecekmişsin sen? Birleşik cümle diyeceksin. Yani yan cümleci varsa iş bitti. Devam ediyorum. Son gülen iyi güler. İyi güler, güler yüklem değil mi? Şimdi yüklemin bulunduğu kısma biz ne demiştik? Temel cümle. Peki arkadaşlar temel cümleyi kapattım. Temel cümleyi kapattım. Temel cümle dışında fiil veya fiilimsi var mı? Son değil. Sildim. İyi değil. Gül en. En an sıfat fiil iki değil mi? Anası mezar dikecekmiş. Peki yüklemin dışında, temel cümlenin dışında bir de ne varmış? Yan cümle. Temel cümlenin dışında yan cümle olduğu için sen buna ne diyecekmişsin? Birleşik cümle. Bak sadece olay bu. Yüklemi parmağınla kapat. Elinle kapat ya da silgiyle kapat, fark etmez. Yüklemin dışında fiil fiilimsi yoksa basit cümle. Yüklemin dışında fiil fiilimsi varsa birleşik cümle. Bitti. Sadece bu arkadaşlar. Yüklemi gör, yüklemi kapat. <coughs> Yüklemi kapat. Yüklemin dışında eğer ki fiil fiilimsi varsa birleşik, yoksa bitmiştir. Peki birleşik cümlenin alt başlıkları var arkadaşlar. Bunlardan biri girişik, birleşik cümle. Arkadaşlar ben yüklem şeyi anlatırken, cümle türlerinin girişini anlatırken şöyle demiştim. Temel cümleyi yüklem demiştik. Fiil veya fiilimsinin bulunduğu kısma ne demiştik? Yan cümle. Bir de sadece fiilimsinin bulunduğu kısma ise yan cümlecik. Dikkatçe buraya bakın arkadaşım. Şurası benim yüklemim. Yani temel yargım. Temel yargı dışında yan cümlecik varsa sen buna ne diyecekmişsin? Girişik, birleşik cümle. Peki hemen bir örnek veriyorum. Denize düşen yılana sarılır. Şimdi sarılır yüklem. Yüklemin bulunduğu kısma ben ne demiştim? Temel cümle. Temel cümleyi kapattım. Temel cümleyi kapattım. Deniz isim, fiil fiilimsi yok. Yılan fiil fiilimsi yok. Peki düş en an sıfat fiil eki mi? Peki burada ne var?
Fiilimsi. Fiilimsinin bulunduğu kısma ben ne diyecektim? Yan cümlecik. O zaman yan cümlecik olduğu için ben buna ne diyeceğim? Girişik birleşik cümle. Ha, girişik birleşik cümle aynı zamanda birleşik cümledir. Zaten onun bir alt başlığıdır. Tamam mı? Yüklemin dışında bulunan fiilimsileri biz ne diyecekmişiz? Girişik birleşik cümle. Girişik birleşik neymiş? Yüklemin dışında bir sözcükte fiilimsinin olması. Başka bir şey yok. Girişik birleşik cümlede bitti. Şimdi geldik. Ne diyelim arkadaşlar? Ki'li birleşik cümle. Ki'li birleşik cümle. Arkadaşlar şu yanılgıya düşmeyelim. Şimdi biz bağlı cümleyi göreceğiz. Bağlı cümle iki yargın, yani iki yüklemin birbirine bağlaçlarla bağlanmasıdır. Şimdi burada ki'li birleşik cümleyi tutup da iki yüklemin birbirine ki ile bağlanmış şeklinde görüp bunu bağlı cümle diye kabul etmeyeceğiz. Ki'li birleşik cümleler birleşik cümle kabul edilir, bağlı cümle diye kabul etmezler. Lütfen buna dikkat edelim. Ve mevzu şu. Bir temel yargımız vardır, bir de yan yargımız var. Tamam mı? Yan yargı eğer bu ikisi birbirine ki ile birbirine bağlanmışsa işte ben buna ne diyecekmişim? Ki'li birleşik cümle diyeceğim. Misal. Görüyorum ki ders çalışıyorsun. Şimdi arkadaşlar buraya bakalım. Görüyorum yüklem. Ders çalışıyorsun. Aslında bu da yüklem gibi gözüküyor. Peki ikisi birbirine neyle bağlanmış? Ki bağlacıyla. Ama biz buna temel cümle diyeceğiz. Buna ne diyeceğiz? Yan cümle. Neden? Çünkü bunun kurulumu nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Ders çalıştığını, bak iyi bak. Ders çalıştığını görüyorum. Bunun ki'siz hali nasılmış? Bu şekilde. Peki görüyorum yüklem. Gören kim ben? Ben neyi görüyorum? Ders çalıştığını. Nesne görevinde kullanmış mı? Bak dikkat edersen ki'yi kaldırdığında buranın yargı şey olduğunu gördüm. Yan cümle olduğunu gördüm. Lütfen buna dikkat edelim. O zaman ki'li birleşik cümle neymiş? Bir temel yargıyla bir yan yargıyı birbirine bağlayan cümlelere ne diyecekmişiz? Ki'li birleşik cümle. Bak görüyorum ki ders çalışıyorsun. Şimdi bunu bazen iki yüklem şeklinde gösterir, yanlış. Böyle değil. Bunlardan biri temel cümledir, biri yan cümledir. Peki bunu düzelttiğimizde ne diyoruz? Ders çalıştığını görüyorum. Görüyorum yüklem. Yüklemin olduğu kısma ne diyorduk? Temel cümle. Peki yüklemin dışında bulunan fiil fiilimsi kısma ne diyorduk? Yan cümle. Yüklemin dışında yan cümle bulunduğu için buna ne diyecekmişiz? Ki'yle birbirine bağladığı için ki'li birleşik cümle diyoruz. Lütfen buna dikkat edelim. Ki'li birleşik cümle de birleşik cümlenin bir alt başlığıdır. Şimdi buradan devam edelim arkadaşlar.
Ki'li birleşik cümleyi de bitirdik. Şimdi geldik şartlı birleşik cümle. Şartlı birleşik cümle. Peki şartlı birleşik cümle ne? Bizim şart ekimiz neydi? S, sa. Temel cümle dışında, temel cümle dışında eğer şartlı bir ekimiz, sözcüğümüz varsa buna da şartlı birleşik cümle diyoruz. Misal. Beni dinlerseniz sınavı kazanırsınız. İddialı bir cümle oldu. Kazanırsınız. Yüklem. Yüklemin bulunduğu kısma ben ne diyordum? Temel cümle veya temel yargı. Peki yüklemin dışında şart eki almış bir kısım var mı? Dinlerseniz. SSA olmuş mu? O zaman sen buraya ne diyeceksin? Yan cümle oluştu mu? Peki yan cümle kısmı neyden oluşmuş? Şart ekinden oluşmuş. İşte buna da ne diyecekmişiz biz? Şartlı birleşik cümle. Yani mevzu şu. Yüklemi kapat. Yüklemi kapat. İsim, isim. Dinlerseniz neyle yapılmış? SSA. O zaman buna ne diyeceksin yüklemin dışındaysa? Şartlı birleşik cümle. Yüklemi kapat. Bir tane yargı da orada var. Birbirine neyle bağlanmış? Ki'yle. Ki'li birleşik cümle, şartlı birleşik cümle. Sadece bu arkadaşım. Başka bir şey yoktur. Yüklemi kapattım. Yüklemin dışında ne varmış? SSA. O zaman buna ne diyeceğiz biz? Şartlı birleşik cümle diyoruz. Geldik birleşik cümlenin bir diğer başlığına. Ne diyoruz buna da? İç içe birleşik cümle. Arkadaşlar gördün mü? İç içe birleşik cümle. O zaman bir cümlenin içerisinde bir cümle daha varsa sen buna iç içe birleşik cümle diyeceksin. Dışta bir cümle var, bir de içte bir cümle var ve ikisi tek başına kullanılır. Ama aslında ikisi bir cümle. Sen buna da ne diyecek misin? İç içe birleşik cümle diyeceksin. Dikkatçe bak. Apartmanın önünde tırnak açtım. Genellikle bu şekilde kullanılır. Park etmeyin. Bir alıntı söz şeklinde olur. Park etmeyin yazılıydı. Şimdi arkadaşlar sizden ricam tırnak içerisindeki kısmı görme. Apartmanın önünde yazılıydı. Bu bir yargı değil mi? Oldu, tek başıma kullandık. Peki park etmeyin, bu da bir yargı. Peki arkadaşlar yazılıydı yüklem, etmeyin yüklem. Peki buradaki yargı şu yargının içinde mi? İşte böyle bir yargı başka bir yargının içerisinde yer alıyorsa sen buna ne diyecek misin? İç içe birleşik cümle diyeceksin. Ve iç içe birleşik cümleler böyle alıntı şeklinde yapılır. Lütfen buna dikkat edelim. Bir iç cümle eğer dışarıdaki bir iç cümlenin içindeyse buna da iç içe birleşik cümle diyoruz. Birleşik cümleler de bitmiştir. Evet arkadaşlar, şimdi geldik cümle türlerinden bir diğer başlığımıza, sıralı cümle. Şimdi sıralı cümlede neye dikkat edeceğiz? Dikkatçe bana bakın. Arkadaşlar basit cümleyi bitirdik, birleşik cümleyi bitirdik. Sıralı cümlede mevzu şu.
Arkadaşlar bir yargı burada. Yani bir yüklem burada. Bir yargı da burada. Yani bir yüklem de burada. İki yargı birbirinden virgülle veya noktalı virgülle ayrılırsa siz buna ne diyecekmişsiniz? Sıralı cümle. Ya virgülle ayırın ya noktalı virgülle. Eğer siz bunlar birbirinden iki yargıyı böyle birbirinden ayırıyorsanız buna ne diyecekmişsiniz? Sıralı cümle diyeceksiniz. İki yargı var. İki yargı birbirinden virgülle veya noktalı virgülle ayrılıyorsa şuna ne diyecekmişsiniz? Sıralı cümle diyeceğiz. Sadece bu. Bir yargı, bir yargı. İki yargı birbirine neyle bağlanmış, ayrılmış? Virgül veya noktalı virgülle ayrılmış. Misal. Hemen bir örnek veriyorum. At ölür. Ölür yüklem mi? Çok güzel. Ölen ne? At. Özne. Peki virgül, meydan kalır. Kalır yüklem mi? Kalan ne? Meydan. Özne. Arkadaşlar bir yüklem burada, bir yüklem burada. İki yüklem birbirinden neyle ayrılmış? Virgülle. İki yargı birbirine virgülle ayrılmışsa siz buna ne diyecekmişsiniz? Sıralı cümle. Sadece bu. Başka hiçbir şey yoktur. Bak iki yargı var. İki yargı birbirinden virgülle ayrılıyorsa işte buna ne diyecekmişiz biz? Sıralı cümle diyeceğiz. Misal eve geldim, virgül, uyudum, virgül, kalktım. Şimdi arkadaşlar dikkatçe bak. Geldim yüklem, uyudum yüklem, kalktım yüklem. Peki yüklemler birbirine neyle bağlanmış? <coughs> Virgülle. <coughs> O zaman siz buna ne diyecekmişsiniz? Sıralı cümle. Eğer yargılar yani yüklemler birbirine virgülle bağlanırsa biz buna sıralı cümle diyeceğiz. Geldim yüklem, gelen kim? Ben. Uyudum, uyuyan kim ben? Kalktım, kalkan kim ben? Ben nereye geldim? Eve geldim. Dolaylı tümleç. Peki arkadaşım dikkatçe bak. Ölür yüklem, ölen ne? At. Kalır yüklem, kalan ne? Meydan. Peki yüklemlerde, öznelerde herhangi bir öğe ortaklığı var mı? Yok. Bu bir sıralı cümledir. Peki burada öğe ortaklığı var mı? Var. Hangisi ortak? Özne ortak. Eğer sıralı cümlelerin içerisinde, sıralı cümlelerin içerisinde yani virgülle ayrılmışsa ve bu virgüller arasında öge ortaklığı varsa siz buna bağımlı sıralı cümle diyeceksiniz. Ama eğer öğeleri arasında herhangi bir öğe ortaklığı yoksa buna da bağımsız sıralı cümle. Ben buraya baktığımda herhangi bir öğe ortak mı? Hayır. O zaman bu bağımsız sıralı cümle. Peki buraya baktığımda öğe ortaklığı var mı? Var. Hangisi ortak? Ben. O zaman buna da ne diyeceğiz biz? Bağımlı sıralı cümle diyeceğiz. Şimdi buraya bakalım. Bağımlı sıralı cümle. Cümleler arasında Cümleler arasında öge ortaklığı bulunacak. Öge ortaklığı. Dikkatçe bak. Bu çiftlikte koyun besleniyor. Besleniyor yüklem. Beslenen ne? Koyun. Özne oldu mu? Peki nerede besleniyor? Bu çiftlikte. Ne oldu burası? Dolaylı tümleç. Peki üretiliyordu yüklem. Çok güzel. Bir yüklem burada, bir yüklem burada. İki yüklem birbirine neyle ayrılmış? Virgülle. O zaman ben buna ne diyeceğim? Sıralı cümle. Peki ne üretiliyordu? Süt. Özne. Peki nerede üretiliyordu? Bu çiftlikte. Nerede besleniyor? Bu çiftlikte. Peki arkadaşlar her iki yüklemin de dolaylı tümleci ortak mı? Eğer ki sıralı cümleler arasında bir tane öge ortaksa sen buna ne diyecekmişsin? Bağımlı sıralı cümle. Sadece bu. Şimdi devam ediyoruz. Bir de bağımsız sıralı cümle var. Bunlar da sıralı cümle ama bu sefer bunların herhangi bir öğe ortaklığı yok. Şimdi dikkatlice buraya bakalım. Güvenme. Yüklem dostuna virgül saman doldurur doldurur yüklem postuna. Peki bir yüklem burada, bir yüklem burada, iki yüklem birbirine neyle ayrılmış? Virgül. O zaman bu sıralı cümle oldu mu? Güvenme yüklem. Kim? Sen, gizli özne. Kime güvenme? Dostuna. Peki burası ne oldu? Dolaylı tümleç oldu mu? Devam ediyoruz. Doldurur yüklem. Dolduran kim? O. Gizli özne oldu mu? Neye doldurur? Postuna. Burası ne oldu? Dolaylı tümleç. Peki postuna ne doldurur? Saman. Burası ne oldu? Belirtisiz nesne. Peki arkadaşım dikkatçe bak. Şurası bir sıralı cümle, şurası bir sıralı cümle. İki sıralı cümle birbirine virgülle ayrılmış. Peki bunlar arasında herhangi bir öğe ortaklığı var mı? Yok. Özneler farklı, dolaylı tümleçler farklı, özneler farklı, dolaylı tümleçler farklı. Bir de bak burada belirsiz nesne var. O zaman bunlar birbirinden farklı olduğu için sen buna da ne diyecekmişsin? Bağımsız sıralı cümle. Bak arkadaşlar yüklem burada, yüklem burada. İki yüklem birbirine virgülle ayrıldığı için sıralı cümle. Öğe ortaklığı yok. Onun için bağımsız sıralı. Burada öğe ortaklığı var. Bağımlı sıralı cümle diyoruz. Sıralı cümlenin mantığı neymiş? İki tane yargı bulunacak. İki yargı birbirinden neyle ayrılacakmış? Virgül ya da noktalı virgül ayrılıyorsa biz buna sıralı cümle diyoruz. Şimdi geldik bağlı cümleye. Şimdi abiler ablalar biraz önce şöyle yapmadım mı? Bir yüklem burada, bir yüklem burada. İki yüklemi birbirine neyle bağlamıştım, neyle ayırmıştım? Virgülle. Ben virgülle ayırdığımda buna ne dedim? Sıralı cümle. Tek farkı var sıralı cümleden ha. Başka hiçbir farkı yoktur. Tek farkı da ne biliyor musunuz? Ben orada iki yüklemi birbirine virgülle, noktalı virgülle ayırırken burada iki yüklemi birbirine bağlaçlarla Bağlaçlarla eğer birbirine bağlıyorsa işte buna da ne diyecekmişiz biz? Bağlı cümle diyeceğiz. İki yargı, iki yargı neyle bağlanmış? Bağlaçlarla. Ve olur, ile olur, ama olur, fakat olur, nokta nokta. Ne dersen de. Eğer iki yargı birbirine bağlaçlarla bağlanırsa buna da bağlı cümle diyeceğiz. Sadece bu arkadaşlar. Devam ediyorum. Size geliyorum. Lakin sen evde yoksun. Şimdi bakalım. Geliyorum yüklem. Yoksun yüklem. İki yüklem birbirine virgülle mi bağlanmış yoksa bağlaçla mı? Dikkat edersen iki yüklem burada, bir yüklem, bir yüklem burada, bir yüklem burada. İki yüklem arasında ne var? Bağlaç. Bağlaçın bulunduğu cümlelere biz ne diyecekmişiz? Bağlı cümle. Sadece bu. İki yargıyı bul, iki yargı birbirine bağlı cümle olacak. Lütfen şuna dikkat et. Her bağlacı gördüğün yerde buna bağlı cümle deme. Ali ve Mahmut bugün geliyor dediğimde çocuk ve'yi görüyor, diyor ki bu bağlı cümle, bağlaç var. Hayır. Bağlı cümle olması için iki yüklem olacak. İki yüklem birbirine bağlaçla bağlanacak. Lütfen buna dikkat et. Tamam mı? Her bağlaç gördüğün yerde bağlı cümle yoktur. Bağlı cümle olması için iki yüklem, iki yüklemden ne olacakmış? Bağlaç. Bir yüklem burada, bir yüklem burada. İki yüklem birbirine neyle bağlamış? Lakin bağlacıyla. İşte o zaman ben buna ne diyecekmişim? Bağlı cümle. Bağlı cümlenin alt başlıkları var. Biri bağımlı bağlı cümle, diğeri ise bağımsız bağlı. Sırada olduğu gibi. Eğer bağlı cümleler arasında öge ortaklığı varsa bağımlı bağlı, öge ortaklığı yoksa bağımsız bağlı cümle diyoruz. Şimdi gel buraya bakalım. Geldiler yüklem. Oturmadılar yüklem. Peki iki yüklem var. İki yüklem birbirine neyle bağlanmış? Ama. Peki ama bir bağlaç değil miydi? Peki iki yüklem birbirine bağlaçla bağlanırsa sen buna ne diyordun? Bağlı cümle. Şimdi gel bunu öğelerine ayıralım. Geldiler yüklem kimler? Onlar. Siyahla yazayım. Onlar. Ne zaman geldiler? Akşam. Zarf tümleci. Kime geldiler? Bize. Dolaylı tümleç. Devam ediyorum. Oturmadılar yüklem. Kimler? Onlar. Hoppala. Ne kadar oturmadılar? Fazla. Zarf tümleci oldu mu? Peki arkadaşlar geldilerin öznesi neydi? Onlar. Oturmadıların öznesi ne? Onlar. Peki iki öğe arasında öğe ortaklığı var mı? Var. Hangisi ortak? Onlar. O zaman özneleri ortak olduğu için sen buna ne diyeceksin?
Bağımlı, bağlı cümle. Tamam mı arkadaşlar? Lütfen buna dikkat edelim. Ha, her zaman özne olmak zorunda değil. Hangi öğe ortaksa hiç fark etmez. İki tane yüklem olacak. İki yüklemine bağlaçla bağlanmışsa bağlı cümle. Bu bağlı cümleler arasında öge ortaklığı varsa bağımlı bağlı. Öğe ortaklığı yoksa bağımsız bağlı cümle diyoruz. Gelin buna da bakalım. Ben çok çalıştım. Çalıştım yüklem. Çalışan kim? Ben. Özne. Ne kadar çalıştım? Çok. Zarf tümleci. Peki bir tane yüklem burada. O hiç çalışmadı. Çalışmadı yüklem. Çalışmayan kim? O. Ne kadar? Hiç. Zarf tümleci. Peki arkadaşlar bir yüklem burada, bir yüklem burada. İki yüklem birbirine neyle bağlanmış? Fakat. Fakat neydi? Bir bağlaç. Bağlaçla bağlanırsa biz buna ne diyeceğiz? Bağımlı, bağlı cümle. Peki bunların arasında herhangi bir öğe ortaklığı var mı? Özneler değil, zarflar değil, özneler değil, zarflar değil. O zaman öğe ortaklığı olmadığı için de ben buna ne diyorum? Bağımsız, bağlı cümle diyoruz. Eğer bağlı cümleler arasında herhangi bir öğe ortaksa bağımlı bağlı, öğe ortaklığı yoksa bağımsız bağlı cümle diyoruz. Arkadaşlar cümle türleri de bitti. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.